Herkese merhaba bugün sizlerle beraber size çorabımı tanıtıyorum.
Yapma oğlum, yapma, atma telefonu.
Arkadaşlar bakın Noel Babalı. Bir tane geyikli, bir tane Noel Baba, bir tane de geyikli. Böyle geyikliye giyineceğim.
O da orada ocağın başında okuyacakmış.
Ben giyince hemen açacağım diyor.
Sesine göre oluyor.
Arkadaşlar yaptık, giyindik. Bakın çok güzel oldu.
Üç gece değil, üç kere.
Öbür gün de giyineceğim arkadaşlar.
Üç kere okuyacaklar sabah akşam. Okunacak sürekli.
Arkadaşlar bakın bunu da giyindik ve çok güzel oldu. Bakın iki tane böyle çorabım. Şöyle çok güzel. Afiş güzel mi? Yok. Ha, ver ver. Ya ver. Arkadaşlar vermiyor. Ah. Lan ver. Verdi sonunda. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.